Merhaba. Hoş geldin yok mu? <laughs> Aynen öyle. Sesim iyi mi? Sıkıntı var mı? Yakınlaştı mı? Vay. Tamam.
Greetings, wizard. You honor me with your presence.
Öyle olsun. <laughs>
Your assistance is greatly appreciated. This temple is all that stands against Oni no Death's evil.
Şimdi nereye yapıyoruz?
I have faced the Death Oni many times, but have never defeated it.
Aldın mı görevini?
This time, the Death Oni has fortified itself by the Tree of Life. With a powerful evil spirit, we could cross the cursed river that separates.
Tabii oğlum belli adam samuray yani.
I wish there were another way.
Olacak kadar.
Believe me. I must work to free spirits from the control of the Death Oni. But you can go to the ancient burial grounds and retrieve a cage.
Neydi burası? Şey miydi? Eski kadim mezarlık mıydı Türkçesi? Geçen bakmıştık buraya. Frans mezarlık çıktı yani kadim filan demek. F R'de hiç hatırlamıyorum ya bunu. Aynen öyle. Bak burada da Spell Ronin varmış bak. Biz şeyleri kasarken burada yoktu ya bunlar. Buzla. Aynen yeni gelmişler.
Greetings, young wizard. Magic shines from within you. You burn. You are on a mission, are you not?
Abi deck'i falan değiştirme gerek var mı? Bende Tempest falan var. Direkt Tempest atarız herhalde.
From my descendant, Hideo Kebo, you seek the spirit cage.
Tempest atarız.
Do not wonder how I know.
Hmm.
It is puzzling enough what brings me here after my death.
Yalnız bu adam ölü. Şeyde mi ölüydü daha deminki adam?
But if you've come to defeat him, I will help. In my time, three brothers possessed the spirit cage.
Bunlar ruh. Bunu iyi modellemişler. Pek ruh olduğunu ben anlayamıyorum. Çok dikkat etmediğim sürece.
Read the inscription on the grave of the eldest and you may discover where to find the cage.
Buraya da koymuşlar spell gridleri.
You write down the first part of the mantra.
Hı. Hatırladım ya. Ne yapıyorduk ki on tane kesimi? Ben de hatırlamıyorum onu. Etkinliği. Bak şurada hatta These Mirror var şurada bak hemen. Aynen hatırladım ben de.
The inscription is incomplete. Ah, clever even in death those brothers are. It is but the first part of a clue. The second brother often went to the training dojo to meditate. Search the training dojo and you will no doubt find another clue to the spirit cage.
Ne yapıyoruz? Tamam geldim. Olabilir. X P'sinden anlayabilirsin kanka. Fazlaysa muhtemelen vardır. Buraya göre az mı bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. İşte ayarlamam gerekecek sanırım ya. Boss yokmuş kanka. Ama Storm bunlar, ne yapacağız? Ben o zaman prizma alıyorum, sen vurursun. Ben prizma aldım kanka. Sen bir iki el bıçak bas, ben full prizma aldım, dalıyorum. Kesersin zaten, prizma boost atacaksın. Tamam. Hmm. Yani ben Storm dışında bir çarla gelseydim daha da iyi olurdu da olsun, bu da idare eder. Yine supportlarım ben. Bıçak falan basarım, sıkıntı yok. Hı. Fırtına büyüleri genelde güzel oluyor. Mor efekt benim de hoşuma gidiyor çok. Aynen güzel. Çok çabuk oldu. Yok lan dokuz yüz vurdu. Bunların altı yüz yedi yüz canı var. İyi. Güzel, iyi vurdun ya. O senin pek bayağı böyle şey oluyor yürürken. Full bayağı yağmur yağıyormuş altından.
Hı, onun işte Storm versiyonu. Evet.
You were attacked. You're certainly scaring someone. We must be on the right track. The first two inscriptions make sense together.
Evet.
The portal to the spirit world no one living can enter. A strong spirit must have... But how is it the brothers never told me about the loss? There must be more. But the, the youngest brother often battled monsters at the back of this graveyard. Now, Tamauchi lurks there. Defeat him and find the last inscription.
Neresi?
I am eager to solve this puzzle.
Abi. Tamam. Boss herhalde değil mi? Bunları yaparız. Bende de yapılı değil bu arada bunlar. Ben de yapmış olurum yani. Tamam, bir dakika. Şöyle yapalım. Şu iyi mi şu anda? Fazla mı yoksa? Tamam, bağırma bağırma. Sana ışınlanıyorum. Biraz daha uzak. Şu an daha mı iyi? Biraz daha az daha iyi herhalde şu anda. Tamam o zaman bırak. Evet. Hatta senin setin aynısı olsa ben de ikiz gibi bir şey olacağız.
The harmony in your heart is about to be disturbed, wizard.
Dur kanka ben tek değiştireyim ya. Dur. Şimdi Blade aldım iki tane. Yandakini istiyorsan ben hallederim de. Prizma atarım da Kraken Kraken bir şey yaparım. Yani bir de Blade ile Kraken atsam bir de şey atsam, prizma atsam ölür değil mi yani? yedi yüz vurur herhalde çok. Tamam bir dakika prizma da alayım kanka. Tamam sen mi gireceksin? Kim giriyor? Tamam gir kanka sen. Ben yine şey sandım, buz sanıyorum kendimi. Her şeyi ilk girmeye çalışıyorum. Boss bana bakıyor yani. Basmaz basmaz sıkıntı.
Olmuyordur ya, olmuyordur. Bana geldiği gibi geliyorsa sesin sıkıntı yok bence. Hı? Öbür tur öldü bu. Ah, troll yedik. İyi bu, en azından şey troll böyle direkt bir anda ortaya çıkmıyor. Normal troll yani. Tamam. Triton öbür tur mu atacak? Keser mi lan bu arada Triton? Ben sana bir bıçak basarım istiyorsan. Aa, kullandım mı? Hı hı. Oo, keşke boss'a atsaymışız sana söyleyeyim. Senin kılıcın var. Tamam bas. Basın sen. Avalon'da falan hep bize atıyorlar. Çok güzel. <laughs> Oha oğlum. Çok vuruyorsun lan sen böyle. Çok iyi, çok iyi. Bayağı güçlüsün ya. Bir de yan görev yapmanın faydaları zaten çok yani belli yani. Acayip yüksek oluyor. Aynen. Evet, evet. Ya hatta ilk mesela birden fazla çar oynamak istiyorsan bence ilk Storm yapman lazım. Çünkü bir yerde bir yardıma şeye ihtiyacın oldu mu direkt getirirsin. Hemen halledersin yani. Ama diğer şeylerde zor. Yani ateş de olsa yine fena olmaz da. Diğer okullarda zor olur. Tabii tabii. Ama ateşin de harbiden damage'ı az değil yani. Evet.
Torch of... You have done your job well, young wizard.
Storm direkt direkt hasar. Anlık hasar. Ani hasar.
You have completed the brother's inscription, which is actually a god.
Evet.
You will first need the spirit torch to light the way.
Ateş biraz efektif ya.
That is, you will need it.
Taktiksel.
In my time, a fire elemental protected the spirit torch from the unworthy. I suspect that nothing has changed.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hmm. Dur bakalım. Bakayım ben de deneyeyim. Bunu aşağıdan.
Have you come to challenge me, young wizard?
Dur ben prizmaları çıkartayım. Şöyle bakalım. Evet. Ben yandakini alırım yine istiyorsan. Ben hazır. Öyle yapalım. Hazırsan girsen. Boss yine bana bakıyor ya. Ben sana evet. Ben sana şey bastım. Güçlü bıçak bastım kırk. Direkt kes istiyorsan. Ha, ben sana bilmiyorum. Güçlü, iyi bıçak bastım şu an. kırk bastım. Hani benim şey peti var ya. Artı on bıçak. Harbi. Ne oynasam support gibi oynuyorum zaten. Support diyorum. Yanındakiler. Ha, pet bir şey basıyor. Oo, senin pet bunu mu basıyormuş? Ben, bana da düşmüştü galiba lan o petten. Hmm. Bana da Barkingham'dan düşmüş de sen ha bendeki bu demişsin Storm'a Belki ben de onu geçtirebilirim. Hmm. Doğru doğru tek kasmak lazım. Aslında seninkiyle de eşleyebilirim ya.
İyi, bu da değişiklik olsun. Bugün de böyle olsun. Ramazan'da oluyor tabii bunlar. Dur oğlum daha olmadı bak ya. Bak hızladım senin yüzünden. Neyse bu reise bir triton atayım ya. Hep sen mi atacaksın triton? Abi bir kere de ben atayım. Reisin yüzü böyle şey gibi ya. Hani böyle bir fobisi olanlar vardı böyle süngerlere mi böyle değişik değişik şeylere böyle. Ha, delikli şeylere. Onun delik vardı ya. Delikli gibi değil de değişik böyle tritonlar. Böyle hani ne bileyim işte değişik abi bir şey de diyemiyorum. Ee ne e, yok bir şey tamam. Triton abi biraz tipsiz ama vuruyor yani adam hasarı var. Böyle daha kolay oluyor değil mi? Sen bunları tek tek kesiyor muydun bir de? Tek bir büyük. Ben de ben de tek yapıyorum.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce sesim gelmiyormuş. İyi fark ettim. Bayağı yan görev var ya. Oo. Yanlışlıkla yan görev aldım. Mantar almaya çalışırken görev alıyorduk gerçekten. Oo, burada adam var bir tane. Kolay gelsin falan. Hmm, hiç hatırlamıyorum. Bu adam neymiş böyle? Ölüme resip veriyormuş. Bir de her resip veren bu dünyada aynı yerde değil. Krok'ta da böyleydi. Her satıcı sadece bir okula veriyor. Değişik bir şey. Bizi ruh olarak görebileceğinden korkmuş.
Kendi düşüncesini övüyor adam ya. Biraz kafayı yemiş. Toz toplamaya gideceğim ben şimdi. Sadece bir tane mi gerekiyor ki? Şurada yok mu işte şu toz değil mi? Aynen bu toz. E bitti. Okun gösterdiği çok daha uzaktaki bir yerdeydi. Bir de çok fazla vardı bu tozdan ya. Ee, portala bir kere girdiğinde kötü ruhu yenebilir ve hmm, şey işte e, kafes alabilirsin diyor. Aynen şu an son boss herhalde bu. Zaten buraya geldim şey. Yani yarım saat sürmedi herhalde. Aynen sürmedi. Aynen bu tek kişilik olması lazım. Şu an yaktık mumları. Ayin yapıyoruz. Iyya ayı. Beni boşuna şeytan diye çağırmıyorlar diyor. İçinden geçeceğim diyor. E, bir Wild Bolt denesem mi ya? Neyse sana. Ya da deneyeceğim lan. Oha bin dört yüz yetmiş bir vurdum Wild Bolt'ta. Abi böyle bir dakika yok. iki K. <laughs> Aynen. Şu an dört yüz küsür canım kaldı. Bir shield basalım. Prizma gelmedi. Olabilir.
Oo, benim pet bu arada çok fazla büyü basıyor ya. Her maç basıyor. Kraken mi atsam? Kraken keser mi ki ya? yedi yüz. Bir triton atayım. Bıçaksız bıçaksız vuracağım çünkü. Bir tritonla atayım kesip. Boss'a atarım Kraken'i. Zaten güçsüz. Oo, çok güçlüymüşüm ya. Hiçbir şeysiz bin iki yüz vurdu Triton. Bir de zayıflık vardı. Okey, bitti şu an. Kraken'i attığım anda. Eğer güçlü vuruş gelirse, büyük baloncuk gelirse yani. Geldi. Aynen. Bu arada şu yıldız büyüsü varken gerçekten fizzle'lamıyorsun ya. Ben fırtınada fizzle'lamıyorum. on beş. Yani şu an yüz doksan yediye çıkıyor. Bu kadar erken seviyede yani hiç başarısızlamıyorum fırtınayla. <laughs> Wild Bolt'un gücü. Evet, şu an kafesi almış olmamız lazım. Gerçi hiçbir şey almış gibi gözükmedik ama. Az önce savaşan adam da burada. Yaşayan birisine göre iş çıkardım diyor. Evet, burası bitti.
Bunun dedesinin yanına falan gidecekmişiz herhalde. Şu an tekrar geri dönüyoruz. E, torunu mu diyor, dedesi mi diyor pek anlayamadım ya. Şey. Hmm, Descendant. Descendant. E, atalarla alakalı bir şeydi, onu hatırlıyorum da. Bayağı. He, to- torunuymuş bu ya o zaman. Biz dedesiyle konuştuk az önce. He, aynen bu adam yaşıyormuş çünkü ya. Yoshida Temple'daki. Ölmüş dedesiyle konuşmak keyif. Brace. Oo, Reis'in dedesinden bahsederken ağzı açık kalıyor. Şimdi kafese aldın diyor. Village of Sorrow'da kötü ruhu kafese hapsedeceksin falan diyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.